Dokuz buçuk canlı yayında başlıyor şov. Borsayorum burada, heyecan yüksel, alkışlar. Eşleşme fiyat düşer ekrana. Bakan gözler kitlenmiş oraya. Halka arz var, ilk gün patlayar. Herkes sorar hocam bugün ne var?
Grafikler yanar, chat coşar. Bir tavan daha, herkes koşar. Kazanç bizimle, bu yayın gerçek. Her sabah dokuz otuz ekran net. Eller havaya, hisseler yanar. Kalpler bir oldu, coşku taşar. Hazır mısın?
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın.
Tavan tavan alkış tutuyor. Para para
Bir kapatayım. Merhabalar, günaydınlar. Biraz ee, rahatsızım. Eyvallah, teşekkür ederiz. Şimdi açmayacağım. Bu sefer diyecekler ki ee, bilmem ne bilmem ne oldu, işte açmadılar vesaire. O yüzden ee, açtım. Onda gideriz. <laughs> Birazcık şey yapalım, gösterelim. Eyvallah, teşekkür ederim. Geçmiş olsun diyen arkadaşlara. Allah razı olsun. Gene e, halka arz gelmedi. <clears throat> Ee, bakalım nasıl olacak. Ara ara öksürebilirim. Burnumu <laughs> çekebilirim. Kusura bakmayın. Mikrofonu kapatmaya özen göstereceğim. Şimdi. Eyvallah, teşekkür ederiz. <clears throat> Açalım ya, sıkıntı yok. Yavaş yavaş konuşuruz. Şimdi Marmara <coughs> Marmara'da ve e, dünyada eyvallah. Marmara'da ve dünyada şeyi göremiyoruz arkadaşlar. E, eşleşme verilerini göremiyoruz ama D O F Robotik'te görebileceğiz. E, D O F Robotik'e bakacağız. Ben açıkçası dün tabandan emir vermiştim ama yani piyasadan emir vermiştim, sonra iptal ettim. Niye diye sorarsanız e, Üstad dedi ki geçen de halka arz gelmediğinde e, tabanı bozmuştu dedi. Ona istinaden iptal ettim. Bakayım birazcık bekleyeceğim. Eyvallah, geçmiş olsun diyenlere teşekkür ederiz. E, Marmara'yla dünyayı göremiyoruz zaten. Ama diğer şeye D O F Robotik'e bakacağız. kırk geçe açılacak zaten. Bakalım aynı şey olacak mı belli değil. Açılınca göreceğiz zaten. Eşleşmelere kırk dakika, kırkta başlayacağız. Alsat'la ilgili ya Emre. Satmıştık zaten normal şeyleri. Botları. Gaziantep'ten günaydın. Günaydın. Geçmiş olsun, eyvallah. Teşekkürler. Marmara'da emir verenler iptal edemezler. <clears throat> Onda çünkü tedbir var. Yani çok hani gitti evet. Teşekkür ederim. kırk geçe açılsın da bakalım. Hocam geçmiş olsun. Eyvallah. Teşekkürler Kemal. Eyvallah Serkan. <clears throat> Şimdi otuz sekiz geçiyor. Bakalım ne olacak. Günaydın Hasta Kral. Vallahi arkadaşlar açmayacaktım da şimdi e, Üstad da hastanede. O da e, iş, çocukları götürmüş herhalde. Ben de evdeyim bugün. Ee, yalnız bırakmayalım dedik gene de. Valla perişanım normalde. Kulaklarım falan da tıkanmış, duymuyorum. Burnum da tıkalı. <laughs> Boğazım da sıkıntı. Neyse birazcık yavaş yavaş konuşuruz. Sonra ayrılırız. Günaydın. Hayırlı cumalar. Ay, aynen ya. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Şimdi otuz dokuz geçiyor. Bakalım nasıl açılacak. Amin. Teşekkür ederiz. elli geçeye kadar iptal edilebiliyor Lazali. Ses az geliyorsa vallahi yapacak bir şey yok. Birazcık kısık konuşmaya çalışıyorum ama mikrofona bayağı yakınım. Ses var ya. Yok. Ses vardır da ben bağıramıyorum. Dur ne oldu ya? Hayda.
Yani ekran gitti. Bu arada kırk geçiyor, yüz altmış doksandan eşleşiyor. Ben söyleyeyim. üç milyon lot var. Ekran gitti, hemen bağlanacağım. Tamam. Evet. yüz altmış doksandan eşleşiyor. üç milyon dört yüz bin lot var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, sesi iyi. Halka arz. Vallahi bilmiyoruz ya. Gelecek gelecek diyorlar, getirmiyorlar. Adamın asabını olsun. Evet, tabanda yüz altmış doksan tabanı üç milyon beş yüz doksan üç binde lot var. Tavan, tabanda bekleyen. Evet, hastayım arkadaşlar. Destek kaçla eşleşiyor? Yani çok böyle e, Dünya Holding üst tepeden aldım, çok zarardayım, İnşallah döner. İnşallah. Viop Endeksi artı da sıfır yirmi dört artı da. Marmara ve Dünya Holding'i göremiyoruz arkadaşlar. Onlarda tedbir devam ediyor. Ama e, şeyi görebiliyoruz. D O F Robotik'i görebiliyoruz. O da yüz altmış doksandan eşleşiyor. üç milyon altı yüz bin lot var. Tabanda bekleyen. Bilginiz olsun. Şöyle yavaş yavaş istediğiniz hisselere bakabilirim aslında. Ee, çok değil ama yavaştan şöyle bakabilirim. Gördüklerimi söyleyebilirim. Vişne Madencilik yüz elli T L'den eşleşiyor. Gündoğdu yüz iki. Ee, valla ben ee, şeyi yani D O F'u bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağını biz de kestiremiyoruz. Geçenlerde e, biliyorsunuz bir taban olmuştu. Sonra halka arz gelmedi. Sonra tabanı bozmuştu. Öyle hatırlıyorum. Yanlışsam düzeltin. E, o yüzden e, yani geçenkinin aynısını yaparlar mı acaba bilmiyorum. Şimdi halka arz da gelmedi. Halka arz gelmediği için tekrardan buraya bir yönelme olur mu acaba diye kafamda soru işareti var açıkçası. Yok değil yani. Günaydın. Destek bakalım. Destek eşleşme beş yüz yirmi iki elli. Tavandan eşleşiyor. Destek. D O F alış satışlara bakacağız. Emkel elli dokuz kırktan kapatmış. altmış beş otuzdan eşleşiyor. Tavanda dört milyon yedi yüz bin lot var. Tehol elli sıfır beşten eşleşiyor. Tefol, Tehol elliden kapatmış. Tamam. dört yüz elli kişi olmuşuz. Günaydın herkese. Hayırlı sabahlar. E, hayırlı cumalar. Yeni gelenler için söyleyeyim, birazcık kısık konuşuyorum. E, hastayım o yüzden. Altın S bir yetmiş yirmi sekiz yetmiş iki sıfır üçten kapatmış. D O F Robotik hala tabanda. üç milyon altı yüz bin lot var. Bilginiz olsun. Eyvallah, teşekkür ederim Cem.
Hedef girişim sermayesi, hedef girişim üç elli dokuz, üç yirmi yediden kapatmış. Gürsel Turizm, Gürsel Turizm üç yüz kırk altı elli, üç yüz kırk yediden kapatmış. İş girişim seksen bir elli, seksen otuzdan kapatmış. Hayırlı cumalar. Denge Holding iki seksen iki. Onet'e bakalım. Onet on dokuz yirmi, on yedi seksen beşten kapatmış. Sasa Polyester üç on iki, üç on birden kapatmış. Tabandan yani bilmiyoruz ya. Kalkabilir, kalkmaya da bilir. Yani yüz yetmiş sekiz yetmiş fiyatından kapattı. yüz altmış doksandan eşleşiyor. üç milyon altı yüz doksan bin not var. Y G Y O Y G Y e, eşleşmesi gözükmüyor. Eyvallah Ali Hocam, hoş geldin. C V Enerji eşleşme yirmi dokuz. Süven Tekstil on bir on dört. Gündoğdu Gıda yüz iki. Marmara ve Dof'u göremiyoruz. Onlarda e, şey yok arkadaşlar. Marmara ve Dof'u tedbir olduğu için göremiyoruz. G M S T dört yüz yirmi dört elli. Pek Peker G M Y O on otuz altıdan eşleşiyor. DOF Robotik'i tekrar söyleyeyim. yüz altmış doksanda e, eşleşme fiyatı, tabanda üç milyon altı yüz seksen yedi bin lot var. Bilginiz olsun. Aselsan eşleşme fiyatı iki yüz on dokuz yirmi. Destek Finansal Factoring beş yüz yirmi iki elli. Tavanda yirmi dokuz bin lot var. Emkel Emkel altmış beş otuz elli dokuz kırktan kapatmış. Tavanda dört buçuk milyon lot var. Marmara ve dünyada tedbir olduğu için görünmüyor arkadaşlar. Sadece D O F'u görebiliyoruz. D O F'da üç milyon altı yüz bin tavanda. Onet on sekiz on iki eşleşmesi. Tavan değil. Galatasaray eşleşme bir kırk, bir otuz dokuzdan kapatmış. Uşak Seramik üç seksen bir, üç seksenden eş, e, kapatmış. Patek otuz iki altmış dört. Turkcell e, yüz T L'den eşleşiyor. <clears throat> Evet. Genil. Genilaç iki yüz on. Şimdi Marmara ve dünyaya bir yorum yapamıyoruz arkadaşlar. Yani hisseler zaten bizim takibimizde olmayan, bir anda çıkan, yani hiçbir şeyini bilmeyiz. O yüzden çok yoruma açık hisseler değil. Yani içeride kalanlara bir şey diyemeyeceğim. Reader on sıfır dokuz. Amin, teşekkürler. Ee, D O F Robotik üç milyon yedi yüz beş bin lot var tabanda. yüz altmış doksan fiyatında. Bilginiz olsun. B V San Bülbüloğlu yüz yirmi yedi altmış. Onet'i söyledik. Bir daha söyleyelim. on sekiz sıfır yedi. Bu arada e, beş yüz kişi olmuşuz. Abone olmayan arkadaşlar hala abone olabilirse seviniriz. Destekleriniz için teşekkürler. Vişne e, yüz elli birden eşleşiyor. yüz kırk dokuz seksende. Hasta hasta yardımcı oluyorsunuz. Allah iyilik versin. <laughs> Teşekkür ederiz. Yunsa kırk yedi geçiyor. elli geçeye kadar emirler iptal edilebiliyor zaten. E, bakacağım şimdi. elli geçe merak ediyorum. Yunsa yedi on bir. Aleykümselam. Hayırlı cumalar. Çağdaş Cam otuz beş yirmi, otuz dört doksan altıdan kapatmış. Şeye tekrar bakalım. D O F Robotik'e tekrar bakıyorum. yüz altmış doksanda üç milyon yedi yüz bin lot var tabanda bekleyen. Bülbüloğlu Vinç yüz yirmi yedi altmış. Ee, İş Bankası on iki on üç. Alves Kablo eşleşme fiyatı yirmi dokuz sıfır iki. Hocam sen adamın dibisin, bunu bil demiş İbrahim. <laughs> Eyvallah. Gündoğdu Gıda. Gündoğdu Gıda yüz üç T L'den eşleşiyor. Bofa'nın lotu var arkadaşlar Dof'ta. Yok değil. Hatta göstereyim ben size. Bakın aracı kurum dağılımını göstereyim. Kimin elinde ne kadar lot var. Böyle birinden itibaren e, açalım. Vakıfın elinde iki milyon sekiz yüz bin var. Bankof'ta bir milyon yüz bin var. İş Yatırım'da iki altı yüz var. Yapı Kredi bir sekiz yüz var. Midas'ta da var. Yani elinde hala lotları var bunların. Yok değil. elli geçe merakla bekliyorum ne olacak. Günaydın Ahmet Hocam. T T nokta com, Türk Telekom elli bir yetmiş beşten eşleşiyor. Metro. Metro beş kırk dört. Dof'ta brüt takas var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, brüt takas bugün alırsanız Dof'u bugün satamazsınız. bin bin yüz elli sekiz.
Bir değişiklik olacak mı? Bir bakalım. kırk dokuz geçiyor. Bir dakika falan var. elli beşte açılacak. Yani brüt takas olması aslında güzel. D O F yüz altmış doksandan açılıyor. Brüt takas olması güzel. Niye derseniz e, şeyi engellemiş oluyor. Alsatı engellemiş oluyor. Bakalım ne olacak. Şimdi kırk dokuz geçiyor. Bir saniyeler sonra burada değişecek mi? otuz saniyemiz falan kaldı. İptal ettim. Valla ben de iptal etmiştim sabah. Ee, ya güzel olabilir belki, bilmiyorum. Hani çok gitti mi? Gitti. Evet. üç milyon yedi yüz elli bir bin lot var şu an tabanda bekleyen. Çok da bir değişiklik olmadı gibi duruyor. Evet, beş saniye falan var. üç milyon yedi yüz elli bin. Evet, çok da bir şey değişmedi arkadaşlar. Aynı kaldı. yüz altmış doksanda devam edelim. Evet, hastayım arkadaşlar. Soranlar var. Ee, teşekkür ederim. Soğuktan kaynaklı. Geçen e, duş aldıktan sonra sabah çıktım. Çok da soğuktu. Erken çıktım. Ondan oldu muhtemelen. E, içimizden geçtiler. Ankara'nın soğuğu böyle oluyor. Ama iyileşiriz ya Allah izin verirse. Teşekkür ederim. O zaman bunları bir daha bakayım. D O F üç milyon yedi yüz elli bin var arkadaşlar. Eyvallah. Eyuk. Eukyo, Eykyo eşleşme gözükmüyor. Onet Bilgi Teknolojileri on sekiz sıfır beş. Sümer Varlık Yönetimi üç yüz on T L'den eşleşiyor. Ee, Q A Granit on yetmiş. Destek Finansal Factoring dört yüz yirmi yedi yetmiş beş. Bak desteği görüyor musun? Biraz önce tavandan eşleşen destek dört yüz yirmi sekizden eşleşiyor şu anda. Marmaray'la dünyayı göremiyoruz. elli beş geçe göstereceğim. Sur Tatil Evleri kırk dört yirmi sekiz. I S C e, on iki on ikiden eşleşiyor. Kardemir D grubu yirmi altı yetmiş iki eşleşmesi. P R K Park Elektrik on yedi elli yedi. dört dakika var. Dof'ta hala üç milyon yedi yüz altmış dokuz bin lot var. Dofer yapı malzemeleri altmış beş kırk beş. Ege Endüstri yedi bin sekiz yüz otuz beş. Enerya eşleşmesi on otuz yedi. altı yüz elli kişi olmuşuz. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Altın Espri bakalım. Abone olalım. Bugün sekiz yüz yetmiş yedi bine doğru şöyle yavaş yavaş gitmek isteriz. Altın yetmiş otuzdan eşleşiyor. Bugün biraz düşük. Ama iyi çıktı. Ee, H D F Hedef girişim üç elli dokuz. Geçmiş olsun diyenler teşekkür ederim. Allah razı olsun. Orge yetmiş yetmiş beş. Teknosa Teknosa eşleşmesi yirmi beş elli altı. Katılım evim on üç kırk iki. Vişne Madencilik yüz elli birden eşleşiyor. Yiğit Akü yirmi altı sıfır iki. Bu arada her cuma e, haftaya başlarız muhtemelen. Akşam saat sekiz gibi e, canlı yayın yapacağız Üstad'la beraber. Canlı yayına katılmak isteyenler unutmasın. Her cuma akşam saat sekiz gibi başlayacağız. Hisse analizi yapacağız. Sohbet edeceğiz. bir iki saat yeterli olur. H D F G S. Abi söyledim, hedef girişim üç elli dokuz. Tavan seksen üç milyon var. Reis sesin kötü gelince hisseleri olumsuz yansıyor. Biraz neşelen ya. <laughs> Tamam o zaman hadi şöyle yapalım. <clears throat> Evet, D O F Robotik başlıyoruz. <laughs> Zorlatma beni. yüz altmış doksan tabanda. Evet. <laughs> Halka arz geldi mi? Yok be abi. Beşler Gıda on üç altmış dört. Kendi şeyimizi e, halka arz gelecek gelecek diye Gıda son istemiş birisi. Bak. Kendi şeyimizi halka arz gelecek gelecek diye olumlularımızı bat, şey yaptık, gönderdik ama gelmedi be. Bıldırcın yumurtası ye kral demiş <laughs> Oğuzhan. Niye, iyi mi geliyor? Papil on altı otuz. Eyvallah Tahir, hoş geldin kardeşim. Hocam sizde D O F var mı? Var ya, o bir otuz bin liralık var. Zarardayız. Dün ta- satamadık, elimizde kaldı. Alsat yaparken oldu ya. Yoksa biz lotları sattık gitti. Dur bakalım tabanda kaç lotla açılacak? üç milyon yedi yüz seksen dört bin var. Şöyle derinliğine gelelim. Bir bakalım. Mangalda yalan oldu. Artmıyor ki abi abone sayısı. Bak kaldı burada. Bir abone olayım. Şu kardeşlerime yardımcı olayım diyen yok. Gerçi burada izleyenlerin hepsi abone herhalde. Evet. Ee, geliyor. Bir gelsin bakalım. Kardan zarar var hocam, aynı. Aynı ya. Aynı, yapacak bir şey yok. Dofu dün kaçtan almıştınız hocam? Vallahi hatırlamıyorum ki ya. üç sekiz yüz mü? üç yedi yüz mü? Ne öyle bir zarar var. Evet, şimdi açıldı. Bir bakayım şöyle. Kimler emir vermiş? bin beş yüz kişi emir vermiş. üç milyon yedi yüz otuz yedi bin tabanda e, lot var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aracı kurum dağılımında şöyle göstereyim. Bugün Ziraat, İş Yatırım, A bir Kapital alıyor. Marbaş, T E P, Midas, Info'da satan tarafta. Bak Marbaş satmaya hala devam ediyor. Dün sattı sattı sattı. Bugün de satıyor. Dünya Holding, ona da bakacağım.
Tabanda iki yüz otuz bir bin lot var. Dur şuradan göremedim şeyi sayısını. Ee, dur D O F'u gösterdik. Marmara'yı göstereyim. Marmara'da kaç kişi emir vermiş? bin dört yüz seksen iki kişi emir vermiş. otuz dört milyon yedi yüz dokuz binde lot var. Ee, şeyde. Tabanda. Aracı kurumunda Midas Garanti alıyor. A bir Kapital Yatırım Finansman Marbaş'ta satıyor. Bir de dünyayı göstereyim. Dünya Holding'de de iki yüz otuz bir bin yedi yüz kırk bir e, lot var. iki yüz doksan bir kişi emir vermiş. Bu da tabanda İş Oyak alıyor. Şeker Gedik'te satan tarafta. Bilginiz olsun. Arkadaşlar Marmara, yani kendi kararınızı kendiniz verin. Yani satmak isteyenler, ben dün nasıl satacağınızı, ne yapacağınızı, ne edeceğinizi söyledim zaten. Satmak isteyen varsa e, ta, yani satabilir yani. Hani kimse kimse etkilemesin, e, etkilemesin. O yüzden yani otuz dört milyon yedi yüz dokuz bin lot var. bin dört yüz seksen iki kişi emir vermiş. Ben hani stres yaşamayayım, satmak istiyorum diyenler dünden emrini verecekti. Marmara beş doksan dokuza emir vermiştim. Altı fiyatında yine satamaz mı? beş doksan dokuza verdiysen <clears throat> ee, satar mı ya? Bilemedim. D O F'un tabanında üç milyon yedi yüz otuz yedi bin lot var arkadaşlar. bin beş yüz yirmi dokuz kişi emir vermiş. Vallahi ben emri sildim açıkçası. O da neye dayanarak sildim söyleyeyim. Ee, şurada bir taban yapmıştı hatırlarsanız. Şurada bir taban yapmıştı. yirmi dördü ne zaman? Bir dakika, üç dakika var. Dur bir analiz edelim. yirmi dördü ne zaman? Çarşamba. Hatta yirmi beşinde taban yapmıştı ya. yirmi beş haftası Perşembe günü şey olmuştu. Ee, halka arz gelmemişti. Halka arz gelmediği için burada tabanı bozup bak buradan böyle gitmişti. Sonra otuzuna geldiğimizde otuz birinde yani şurada çarşamba günü gene düşmüştü. Sonra tekrardan bir yükseldi. Şimdi bugün dokuzunda gene aynısı oldu. Yani haftalık bir kere yaptı bunu. yirmi dördünde yaptı. Şey yirmi beşinde yaptı. Şurada. Perşembe günü yaptı. Sonra birinde yaptı. Şurada yaptı. Sonra burada yaptı. Yani haftada bir kere yaptı bunu. Vallahi bilmiyorum hani nasıl bir şey olur, ne olur, ne biter ama bugün tabii ki şöyle bir şey var. Onlar da bir kere yaptı ama e, taban oldu. Bunda ikinci tabanındayız. Ama kalkar mı kalkmaz mı şimdi izleyip göreceğiz abi. Bunu bilemeyiz. Ya sildim ama hani doğru mu yaptık yanlış mı yaptık bilemeyiz tabii ki. Şöyle D O F Robotik'i bir açalım, izleyelim.
elli sekiz geçiyor zaten şu anda. Şöyle e, hatta şöyle yapalım. Matrix'ten bakalım biz. D O F Robotik'e. Bir dakikamız kaldı. Aracı kurumların maliyetlerini valla e, şimdi toplam maliyeti göstereyim diyeceğim de. Vakıf otuz dokuz, İş yüz on sekiz, Bank of, yani bunlar çok şey değil ya. Aldılar sattılar, o yüzden böyle gösteriyor. Evet, D O F'u bir açalım bakalım. Hala aynı seviyelerde duracak mı? bin beş yüz yirmi dokuz kişi var emir veren. E, dün bu lota altı bin kişi emir vermişti. üç bin, üç milyon yedi yüz dört milyon lota beş bin altı bin kişi emir vermişti. Bugün bin beş yüz yirmi dokuz kişiye üç milyon yedi yüz bin emir var. Bakalım tabandan kalkacak mı kalkmayacak mı izleyeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Marmara'yla dünyayı da göstereceğim zaten. Evet, geliyor veriler. on beş saniyemiz var. Marmara'da da otuz dört milyon küsürü var. Evet. Başladı. Ee, üç milyon dokuz yüz bin oldu. dört milyon oldu. iki bin beş yüz, iki bin altı yüz kişi emir vermiş. iki bin yedi yüz kişi hatta. Evet, bayağı da bir işlem oluyor. Bayağı tep satan tarafta şu an. iki bin sekiz yüz kişi, iki bin dokuz yüz kişi emir vermiş. dört milyon yüz otuz beş bin, dört milyon yüz kırk bin lot var. Evet, alıcısı yani çok da iç açıcı gözükmüyor. dört milyon yüz yetmiş bin. Bu böyle. Diğerlerine bakalım. Marmara'da elli bir milyon lot var tabanda bekleyen. üç bin yüz altmış beş kişi emir vermiş. Bilginiz olsun. Ee, dünyada da burada da ne olmuş? Ha, dünya tabanı bozmuş arkadaşlar. yüzde altı nokta kırk sekizde, yüzde yedilerde, yüz on seksen fiyatında. yüz on üç bin lot alıcılı, yüz elli bir bin lot da satıcılı. Bilginiz olsun. Ee, dünya tabanı bozmuş. yüz elli dört bin alıcı ünlü ahlatçı oyak var. Satan tarafta da şeker, garanti, A bir Kapital var. yüzde üç nokta yirmilerde, yüzde dörtlerde geziniyor şu an için. yüzde iki nokta altmış bir. Marmara'yı tekrar söyleyeyim. elli üç milyon lot var tabanda. üç bin üç yüz seksen altı kişi emir vermiş. D O F'un tabanında da dört milyon iki yüz bin lot var. üç bin beş yüz kişi emir vermiş arkadaşlar. Olaylar bu. Yani tabanı bilmiyorum ya. Bugün e, aracı kurumda yani çok böyle aracı kurumda alan göremedim. Şeker H S B C almış da o da üç yüz dört yüz lot almış. Bir tek Ziraat'ta var alıcı tarafta. Onun dışında e, çok da sağlıklı şu an için gitmiyor. Saat on sıfır iki ama emir sayısı gittikçe artıyor.
Brüt takas var. Bilginiz olsun. Yani bugün alınan bugün satılmıyor. Ancak yarın satabilirsiniz. Evet, emir sayısı da gittikçe artıyor. dört bin kişiye ulaştı. Satan tarafta da T E B'i görüyorsunuz. T E B'de ne kadar vardı bu kadar satıyorlar? Çözemedim. Neyse bakalım. dört milyon yedi yüz bin var. dört üç artar ya muhtemelen o gün içerisinde. O zaman bana müsaade arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz, izlediğiniz için. Çıkmadan abone olursanız seviniriz. Hayırlı cumalarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Ee, ben gideyim. Görüşürüz. Pazartesi inşallah ee, sağlıklı bir şekilde gelmeyi düşünüyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.